Alıyorum. Öncelikle şundan bahsedelim. Ee, basitten bir giriş yapıp sonra soru çözümüne geçelim. Birinci dereceden bir bilinmeyene denklem. Bunları birçoğunuz hatırlıyorsunuz ama şöyle bir tekrar edelim. A x artı b eşittir sıfır formatındaki denklemlere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyorduk, değil mi? Ee, bunlar bizim katsayılarımızdı. A'lar B'ler katsayıydı. Ha, ben bu A'ları B'leri nasıl seçiyordum? Bu A, B dediğim şeyler reel sayıların elemanıydı, öyle değil mi? Yani reel sayılardan kastım A'nın B'nin yerine her şeyi yazabilirim. Tamam. Katsayılarım belli. Yanında bilinmeyen olan kimdi? Sabit terim, değil mi? Sabit terim. Tamam. X'in önündeki, yani bilinmeyenin önündeki ve yanında X olmayan adamım benim sabit terimdi. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemde e, dereceden kastımız neydi? Bilinmeyenin üstündeki kuvvete bakıyorduk. Oradan söyleyebiliyorduk. Şimdi bunu hatırladık. Acaba soruları nasıl çözeceğiz? Acaba soruları nasıl yapacaktık? Onu bir hatırlayalım. Şimdi ben size basitinden, çok basitinden bir denklem yapıp oradan bakalım çözümleri nasıl yapıyoruz. üç beş eşittir bir gibi bir denklem. Soruyorum. Sorum şu. <laughs> Sorum şu. X'in değeri nedir? Yani bu denklemin çözüm kümesi nedir? Yani bu denklemi doğrulayan değer nedir? Denklemin doğrulayan değeri, denklemin çözüm kümesi aynı şey demekti. Hatta ve hatta denklemin kökü de denilirdi buna. Ne yaptık? En basitinden bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Evet, attım, karşıya attım. Artı olarak geçti. O zaman ne oldu? altı. X dediğim şey de iki olur. Neden? üç neyle çarparsam altı olur? Tabii ki de iki. Öyle değil mi? Şimdi bir tık zorlaştıralım. Bunu hatırlatmak amacıyla yaptım. Şimdi birazcık kesirli bir ifade yapalım. Rasyonel bir ifade yazalım. X bölü iki, x bölü dört artı x bölü eşitmiş elli altıya. Acaba bunun çözüm kümesi nedir? Acaba bu denklemi doğrulayan değer kaçtır? Acaba bu denklemin kökü nedir? Bu üç söylediğim soru cümlesi de aynı manaya geliyordu. Yine aynı taktik, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapmak istiyorum. Fakat burada o tarz bir şey yapamam. Baktım paydalar eşit mi? Hayır. O zaman ne yapmam lazım? Paydaları eşitlemem lazım. Değil mi? Paydaları baktım sekiz var, iki var, dört var. Hmm, demek ki hepsini ortak payda olarak yazabilirim. Yani sekizde buluşturabilirim. Öyleyse burayı dört ile genişletmem, burayı da iki ile genişletmem lazım. Sırasıyla çarptım. Bilmeyenler için birazcık detaylandırıyorum. Bir sonrakilerde detaylandırmayacağım. Çarptığımda dört x, çarptığımda iki x, zaten buranın kendisi x idi.
Hepsinin paydası sekiz oldu. Bu da eşitmiş elli altıya. Arkadaşım topla bakalım şurada kaç tane x var? dört tane x, iki tane x ve bir tane x'ten dolayı yedi tane x diyeceğiz. Şuradaki sekizi karşıya atmam lazım. sekiz çarpı elli altıdan ne gelecek? E, dört yüz kırk sekiz geliyor değil mi? Her iki tarafı da yediye böldüğümde kaç defa var deriz? altmış dört sanırım değil mi? O zaman bu denklemi doğrulayan değer altmış dörttür diyebiliriz. Bu tip soruları tekrar söylüyorum. Rasyonel bir şey varsa paydalarını aynı yapmamız gerekir. Bir tane daha yapalım. Buna eğer not aldıysanız bir tane daha yapalım. Bugün birazcık hızlı ilerleyeceğiz. Güzel sorularımız var. Ben şöyle soruyu sileyim. Not alamayanlar için altından not alabilirler. Sorumuz şöyle. Yine bir tık rasyonel bir ifade, sadece birazcık değişik. dört artı on bölü üç x eksi dört eşit. Yine aynı şeyi soruyor. Bir daha anlatın demiş. Batı olmadı. X'leri toplamak mı olmadı? Bir yandan bu soruyu yazın bakalım, çözmeye başlayalım. Anlamayanlar için şu soruyu söyleyeyim. Paydaları eşitledim. Paydaları eşitledim sırasıyla dört ile iki ile genişlettim. Paydalar sekiz oldu. Evet, yazdık mı sorumuzu? Sanırım yavaş yavaş cevaplar geliyor. Şimdi burada ne yapayım? Öncelikle benim burayı yalnız bırakmam lazım. Yani x'i yalnız bırakmam lazım. En basitinden şunu yapayım. dördü karşıya attım arkadaş. on bölü üç x eksi dört dedim. dördü karşıya attım, öyleyse ne oldu? iki. He, basitten gidelim, sadeleştirme işlemi yapalım. ikiye böldüm, ikiye böldüm ve beş. Aslında benim işlemim beş bölü üç x eksi dört eşittir bir gibi bir şey oldu değil mi? İçler dışlar yaptığımızda, şuradan devam edeyim. İçler dışlar yaptığımızda beş dediğim şey üç x eksi dörde eşit olur değil mi? dördü de karşıya attım. dokuz eşittir üç x oldu. E neyle çarpmam lazım? üçü neyle çarparsam dokuz olur? Öyleyse cevabım üç. Yani denklemi doğrulayan değer üçtür diyebiliriz. Bir tık işi zorlaştıracağım. Şimdi aynı çözeceğiz ama sadece bu sefer sayılarım tam sayı değil de ondalık sayı olacak. Tamam mı? Soru kısmını siliyorum. Soruyu not aldık. Ha şunu da söyleyeyim. Videoyu zaten kayıt altına alıyoruz ya. Direkt zaten canlı yayın bittikten sonra tekrar izleyebilirsiniz.
Hani anlamadığınız yeri tekrar alabilirsiniz ya da anlamadığınız bana zaten numaram var sizlerde ulaşabilirsiniz. Sorum şu. Virgül iki x eksi beş bölü, şu cevabı artık siliyorum. Eksi beş bölü sıfır virgül sekiz x eksi sekiz eşit imiş eksi bir bölü ikiye. Yine aynı şeyi soruyorum. Denklemin değerini soruyorum. Yazışmalar artık son bulsun. Derse odaklanalım. Haydi bakalım, kale almayın yazılan şeyleri. Dersimize odaklanalım. Bakalım bakalım x'in değeri nedir? Sorumuzu yazdıysak başlıyoruz. Şimdi teker teker şunları açma. sıfır virgül iki ile sıfır virgül sekizi açman senin zaman kaybın olacak. E, öyleyse ne yapalım? İçler dışlar yapalım. O zaman ikiyi yukarıdakiyle çarpıp şurayı da eksi bir ile çarpmam gerekir değil mi? İçler dışlar yaptım. Şöyle diyeyim en basitinden. iki çarpı sıfır virgül iki x eksi beş eşit olacakmış. Eksi sıfır virgül sekiz x eksi sekiz. ikiyi de attım. sıfır virgül dört x. Eksi ikiyi de attım. ikiyi de attım. Eksi on. Eksiyi de attım. Eksi sıfır virgül sekiz x eksi eksiden dolayı artı sekiz oldu. Öyle değil mi? on beş cevabını verenler var. Devam edelim. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapacağım. sıfır virgül sekiz eksiydi, karşıya artı olarak geçti. sıfır virgül sekizde sıfır virgül dördü topladığımda çıkan bir virgül iki x olacak. Eksi on da karşıya artı olarak attığımızda on sekiz olur. Şimdi buraya dikkat, bilmeyenler için detaylandıralım ya da hatırlamayanlar için detaylandıralım. Şu adamı on iki bölü on şeklinde yazıp içler dışlar yaptığımda aslında on iki x dediğim şey yüz seksene eşit olur, öyle değil mi? Her iki tarafı da öyleyse on ikiye bölersem e, çıkacak sonucum ne olacak? Güzel. Çıkacak sonucum ne olacak? Var mı lan? Güzel. on beş. X eşittir on beş olur diyebiliriz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Gençler tamam. Yazışmalar olmasın. Yazışmalar olmasın. Kapatıyorum o zaman. Evet, dördüncü soruya geçiyoruz. Sorumuz şöyle.
Sorumuz şöyle. beş x bölü üç artı iki x bölü altı eksi a eşit imiş eksi yedi. Şu an burada baktığımda iki tane bilinmeyen var. Öyle değil mi? Eğer iki tane bilinmeyenim varsa bana soruyor a yerine hangi değer yazılırsa denklemi sağlayan, denklemi sağlayan x değeri eksi beş olur. Denklemi sağlayan x değeri eksi beş olur. A yerine öyle bir sayı yazacakmışım ki x değeri eksi beş olacakmış. Bakalım bakalım. Öyleyse x yerine sırasıyla eksi beş yazdım. X yerine eksi beş yazdım bölü üç. X yerine eksi beş yazdım bölü altı. A yerine şu an bir şey yazamıyorum. Zaten onu bulmak istiyorum. Baktığımda burası ne oldu? Eksi yirmi beş değil mi? Eksi yirmi beş bölü üç. Baktığımda burası ne oldu? Eksi, eksi on bölü altı. Eksi a eşitmiş eksi yedi. Yahu az önceki soruda biz ne yaptık? Paydalar eşit mi? Hayır. O zaman paydalarımı eşitlemem lazım. Ne ile genişleteyim? iki ile genişleteyim. iki ile genişlettim. Öyleyse ne oldu? elli oldu. Şurada yapalım. Eksi elli oldu. E yukarıda da eksi on vardı. Demek ki yukarısı aslında eksi altmış imiş. Paydamda zaten altı var idi. Eşitmiş eksi yediye. Şimdi yapmam gereken şey bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapmak. Öyleyse, öyleyse A'yı karşıya alayım, eksi yediyi de bu tarafa alayım. Tamam, o zaman oluşan şey şu olur. Eksi altmış bölü altı artı yedi eşit olacak A'ya. Paydalarımı yine eşitler isem, eşitler isem altı çarpı yediden ne gelecek? kırk iki. Öyleyse eksi altmış artı kırk ikiden de ne geldi? Eksi on sekiz bölü altı A'ya eşit oldu. Sadeleştirmemi yaptığımda A dediğim şeyi eksi üç bulurum. Öyle değil mi? Güzel cevap verenler var. Şimdi işi birazcık değiştireceğiz. Şimdi işi çok azıcık değiştireceğiz. Yine aynı tip. Hemen hemen yine aynı tipli bir soru. Yani rasyonel ifade olan, yani içinde kesirler olan bir soru. Eğer not aldıysanız diğer soruma geçiyorum. Soru şöyle. Bu birazcık e, zor bir soru. Birazcık ama. X bölü x artı dört bölü üç artı beş eksi beş x eksi on bölü x eksi iki eşit imiş dokuz x eksi üç bölü dokuz x eksi üç bölü bir eksi üç x'e.
Acaba, acaba çözümümü ne yapmam lazım? Yazın bakalım onu bir öncelikle. Evet, not aldık mı?